Allah bu sene bize bir ekiz oğlak verdi. Tülü olan öldü, tüysüz olan bu kaldı. Bugün işte beşinci gün.
Bak burada da böyle kulakları, küpeleri var.
İnsan teni gibi bir tek şeyi yok. Tüyü yok yani. Bildiğin deri. Önce doğduğunda maviydi, kot rengindeydi. İşte aynı normal çocuğa bakar gibi, bebeğe bakar gibi bakıyoruz. Annesini normalde emdiriyoruz. Akşamları evimize alıyoruz. Torunuma ise Tosun'un elbiselerini giydiriyorum, penyelerini. Üşümesin diye. Çünkü derisi aynı bildiğin insan derisi gibi.
Dur boncuğum dur.
He. Dur be, karı kırılmaz ola.
Ellerini nerede yakacak?
Karyolada. Emine halanın karyolasında. <laughs> Dur.
Annesini emziriyorum. Torunlarımın kıyafetini giydiririm akşamları. Gündüzleri de eve getiririm. E böyle besliyorum. Hiç tüy, tüy yok. İlk defa görüyorum. Daha hiç görmedim. Aynı çocuk gibi bakıyorum. İlk doğduğunda bir baktım bir tanesi ölü doğdu. Bu da normal doğunca ben dedim herhalde bu da ölecek dediydim. Bu ölmedi. Ama o bir tül olan öldü. Bu yaşadı.
Ayakları yumuşacık ama tüyleri yok. Yumuşak.
Bu da benim torunum.
Hele hem
Ha, ha, şimdi güzel oldu. Hmm. Ne diyeyim? Sev, sev.
daha yumuşak. Aynı annesine benzer. Gözleri.